Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Şöyle bir bakın. Buzlu tırmanma parkurundayız. En sevilen ve en zorlu parkurlarımızın başında geliyor. Ben de bayağı seviyorum bu parkuru. Ve bugün ise arabaları bir tahmin eden var mı? Evet, arabacı tayfa çok iyi biliyor ki bunlar arkadaşlar lüks station wagon arabalar. Uzun station wagon araba deniyor biliyorsunuz. Porsche Taycan'ın Turismo modeli station wagon versiyonu. Yanında Audi R S altı var. Tamamı lüks station wagonlar. Burada Chrysler Magnum'u görüyorsunuz. İnanılmaz bir araba. Volvo V doksan. Burada Mercedes E-Class var. Ve burada ise Kral var. M beş var arkadaşlar. Arabaların tamamı lüks ve tamamı station wagon arabalar. Ve bugün buzlu tırmanma parkurunda ilk olarak örümcekle başlayacağız. Siz de bu arada favori arabanızı ne yapıyorsunuz abi? Yorum bölümüne yazmayı unutmuyorsunuz. Ve aynı zamanda kanala da abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayalım. Şimdi arabayı gördünüz. Nasıl? İçi dışı muhteşem bir araba değil mi? Ama buzlu tırmanma parkuru affetmez arkadaşlar. En ufak hatada diskalifiye olursunuz. Benden söylemesi. Haydi bakalım, yukarı doğru tırmanış başladı. Uy abi bu arabada nasıl çıkıyor be? Vay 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 abi R S altı diyoruz ya. Yanlış bilmiyorsam bu araba dört çarpı dört olması lazım. dört çeker. İnanılmaz güçlü bir araba zaten R S altı. Yani station wagonlar arasında benim en sevdiğim araba R S altı. Normalde Audi sevmem ama R S altı sevilmez mi arkadaşlar? R S altı tabii ki sevilir. Şu anda da görüyorsunuz yukarı çıkışı efsane bu arabanın. Bu kadar buzlu bir tırmanmada hem de eğim var dikkat ettiyseniz. Yani bakın araba sola doğru kaymaya devam ediyor. Aman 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 bas gaza, bas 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 örümcek, bas abi bas abi, bitmek üzere, bas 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 ve işte bu kadar. İnanılmaz zor gördüğünüz gibi. Tek tırmanmakla kalmıyor parkur. Aynı zamanda eğim var ve bu daha da zorlaştırıyor durumu. İlk performansta başarı geldiyse gerisi güzel gelir. Şimdi sırada bir Batman izleyeceğiz. Karşınızda Volvo V doksan. Bu arabada yani Volvo da normalde hiç sevmem ama bu araba cidden çok güzel arkadaşlar. Mesela buradaki hali güzel değil ama gerçek hayatta gördüyseniz bu arabadan ya inanılmaz bir araba ya. Çok farklı bir duruşu var. İnanılmaz büyük, uzun, çok garip bir araba ama inanılmaz güzel arkadaşlar. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Volvo V doksan için X C doksanı biliyoruz, S U V. Onun Station Wagon versiyonu.
Şu an için çok güzel bir performans izleyeceğimizi tahmin ediyorum Volvo V doksan'dan. Bakalım buzlu tırmanma parkurunu tamamlayabilecek mi? Size bu arada kanala abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Ara ara hatırlatmak zorundayım arkadaşlar. Yoksa yapmıyorsunuz. Beğen demeden beğenmiyorsunuz garip bir şekilde. Abone ol demezsem olmuyorsunuz. Olun arkadaşlar. Hadi bakalım. Volvo V doksan abi olay bu kadar basit ya. Bak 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 nasıl çıkıyor ama. Var ya abi bu araba çıkmayacak da hangisi çıkacak? Burası endik bölge. Biraz daha gaz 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 bas bas abi. Kaptan şey Batman bas. Kalacak. Vallahi kalacak. Bu hızdan sonra hızlanamaz kesin. Şu an zorluyor. Arka lastikler patiye düştü. Abi zor çıkacak, çıkamayacak muhtemelen. Kaydırdıysa daha da toparlayamaz abi. Ah be V doksan. Abi bu araba çıkar dedim kesin ya. Kesin çıkar dedim içimden. Ve maalesef Volvo V doksan'ın performansı gerçekten beklenmedik bir şekilde sonlandı. Yani oraya kadar geldi, ben bitirir diye düşünmüştüm. Batman sıkıştım, bir kenara çık ya buradan. Ha, çık şöyle. Vallahi o kadar geldi geldi dedim herhalde bitirir ama olmadı. Sırada Demir Adam var. Arabasını izleyeceğiz. Porsche Taycan arkadaşlar. Taycan'ın Turismo modeli, yani Station Wagon versiyonu. Bu Station Wagon isimleri her markada farklı arkadaşlar. Mesela B M W'de Touring deniyor Station Wagon'lara. İşte Mercedes'te Estate deniyor. Ee, Audi'de Avant deniyor. İşte Porsche'de Turismo deniyor. Her arabada böyle farklı isim vermişler Station Wagon'lara ama genel ismi kasa tipi Station Wagon kasa, ama isim olarak her markada, bazı böyle özel markalara daha doğrusu farklı isimler veriliyor söylediğim gibi. Bakalım göreceğiz. Porsche güzel bir araba, Taycan çok güzel bir araba, Turismo daha da güzel bir araba. Umarım çıkabilir, görüyorsunuz. Abi elektrikli arabanın gücünü görüyorsunuz değil mi abi? Hiçbir şekilde zorlanmıyor ya. Vallahi helal olsun Taycan'a. Sanırım çıkacak gibi gözüküyor. Yukarı doğru tırmanış. Haydi bakalım, bas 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 bas. Ve işte bu kadar. Nasıl ama? Gerçekten güzel değil mi? Abi Demir Adam gerçekten çok güzel bir performans sergiledi. Audi R S altıdan sonra Porsche Taycan'da başarılı oldu. İkisi de biliyorsunuz aynı firmanın ürünleri. Audi ile Porsche aynı firmaya ait arkadaşlar. Yani marka farklı ama aynı e, isim altında yapılıyor. Bakalım göreceğiz. İkisi de bitirdi çünkü aynı firma olma, olduğu için mi bilmiyorum nasıl oldu ama göreceğiz. Sırada bir Mercedes izleyelim abi. Bu araba da ne güzel duruyor ya. Ya ama bunlar çok nadir arabalar. Yani bunları her yerde göremezsiniz arkadaşlar. Yani Mercedes'in station wagonu, B M W'nin station wagonu çok nadir vardır. Çünkü bizim ülkemizde station wagon arabalar çok sevilmiyor, çok satılmıyor. O yüzden de çok nadir görebileceğiniz arabalardan bazılarını bugün görüyorsunuz. Ama Mercedes bugün bence en iyi şekilde çıkacaktır.
Recep abi bas abi gaza, sakın frene basma abi, tam gaz ileri, hadi bakalım. Allah abi parkur da efsane ya, gerçekten efsane yani, şu performansa bakar mısınız? Mercedes gücü gerçekten çok güzel şu an için. E-Class gerçekten iyi çıkıyor ama burası biraz korkutuyor beni çünkü Volvo biliyorsunuz düştü. Aman yapma. Aynı hata mı? Yapma be. Abi aynı yerde kalıyorlar. Burayı çıkamıyorlar. Recep abi zorla biraz daha abi. Kaydırma arabayı be. Gitti artık, daha duramaz o. Ya var ya. Geliyorlar geliyorlar tam bitiş noktasının dibinde diskalifiye oluyorlar ya. Bu kadar olmaz. Vel, velvene ya. <laughs> Volvo V doksan da aynı şekilde. Mercedes de aynı şekilde. Maalesef iki diskalifiye geldi. Sırada bir B M W M beş performansı izleyeceğiz. Hazırsanız. Ya abi şuna baksana, çok güzel değil mi arkadaşlar? İnanılmaz bir araba, Station Wagon. Ee, dediğim gibi B M W'de Touring deniyor arkadaşlar. Yani M beş Touring diye geçiyor. M beş Station Wagon değil de M beş Touring deniyor bu arabalara. Ama genel ismi Station Wagon. Öğrenmiş oldunuz bilmiyorsanız. Ve şu an için M beş ile kaptanı izliyoruz. Yukarı doğru tam gaz ileri dostum. Bas gaza. Bas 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 bas. Helal. Güzel geçti. Gayet iyi abi. Bu işi yaparsa kaptan yapar arkadaşlar. Hadi bakalım. Umarım bitirirsin. Buralar kolay da şu son viraj inanılmaz zorluyor arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz arabalar ve kahramanlar orada bayağı zorlanıyorlar. Bak çünkü eğim çok fazla. Bak çok yamuk bir yol burası. Ve burada inanılmaz bir zorlanma oluyor ama bu B M W M beş için geçerli değil. Ve parkur bitti. Kaptan korkuttun. Abi neredeyse diskalifiye gelecekti. Son anda gördünüz değil mi? Bayağı yavaşladı araba. Dedim herhalde duracak araba burada. Çok kötü olurdu ama durmaz abi. Audi R S altı, Porsche Taycan ve B M W M beş gücü gördük. Son olarak şimdi Baldi izleyeceğiz. Karşınızda Chrysler Magnum var. Ne yapıyorsun Baldi? <laughs> Arabanın yanına çömelmiş. Araba çok güzel arkadaşlar. İnanılmaz bir araba gerçekten. Çok lüks arabalardan yine görme ihtimaliniz bizim ülkemizde sıfır gibi bir şey arkadaşlar. Ben hiç görmedim. Gören varsa yazsın bakayım. Chrysler Magnum gören olmuş mu? Hadi bakalım. Baldi izliyoruz şu an için ve tırmanma başladı. Buzlu tırmanma parkuru normal tırmanmalardan çok daha zorlu bildiğiniz üzere. Çünkü normal yolda dümdüz asfalt yol. Ama burada buz olduğu için çok kayıyor arabalar, çok zorlanıyorlar. Bayağı da sıkıntılı oluyor gerçekten. Ama Baldi ile Chrysler Magnum umarım bu parkuru bitirir başarıyla. Şu an gayet rahat. Zaten buralar çok zorlamıyor arkadaşlar. Önemli olan son viraj var ya, ikisinin de aynı yere diskalifiye olduğu Volvo ile Mercedes'in. Orası gerçekten çok sıkıntılı ama Chrysler Magnum şu an için Baldi ile çok iyi gidiyor.
Aman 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 abi, bas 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 Baldi bas, sakın kaçırma. Gitti. Vallahi gidiyor. Yapma be. Daha gitti abi, tutamazsın o arabayı. Baldi ya. Abi resmen aynı noktada üç diskalifiye. Ya şu an olmadı ama olacak abi. Tutamazsın o arabayı. O araba hayatta durmaz abi. Durmaz, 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 durmaz. Gördüğünüz gibi maalesef, maalesef bir diskalifiye daha geldi. Resmen Volvo, Mercedes ve Chrysler üçü de aynı noktada diskalifiye oldu. Baldi arabadan in dostum. İn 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 in. Çık. Çık çık çık. Şuradan üste tırman. Hop. Tamamdır. Evet. üç diskalifiye. üç de başarı gördük bugün. Umarım sizin favori arabanız parkuru bitiren arabalar arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.